Sanki onlar hancı, halkına yabancı. Biz ise kiracıyız da evden atmalı. Birisi oy peşinde, öteki rant işinde. Kıyamet değilse bile bir şey kopmalı. Bir şey yapmalı, hey! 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 Bir şey yapmalı.
Evet.
Diyorum ki ben bu anketin BDP'li olan bölümünü ben biraz anket şirketiyle konuşsam 2 puan yüksek gösterirsek ne dersin?
MHP'ninkini alıp oraya koy ya.
Ha?
MHP'ninkini alıp oraya koy.
İşte kararsızlardan biraz aktarırım, biraz MHP'den aktartırım falan. Bir manipülasyon yapayım dedim.
Hı. Ama bazı bilgiler var. Ha. Şimdi oradan çıktım. Şeyde, Çamlıca'dayım yani.
Ha. Aha.
Senden konuşacağım. Nereden yayınlayacağım? Ne yapacağım?
İşte konuşalım onları bir.
Tamam, ben seni çıkayım. Bir yarım saat sonra çıkıyorum sana.
Çünkü ben Ankara'dayım ama.
Tamam. Seni arayabilirim ama.
Tamam, okey, çıkınca ara beni.
Tamam, hadi sen.
Tamam, hadi bay bay.
Hmm.
Anladın konuyu değil mi?
Evet evet anladım. Evet gayet güzel.
Yani çünkü 2,5'a falan iniyorlar.
Evet,
BDP'den AK Parti'ye kayma var.
evet,
CHP'den MHP'ye kayma var. Şimdi bunu yaparsak bu adamlar ayaklarını yavaşa alırlar diye düşünüyorum. Böyle yapıyorum ama bilesin ki yani şeyden öbür taraftan alıp BDP'ye yamayacağım reyi. Onun için sen de bilgi ver ki elindeki şey,
evet. Tabii aynısının tersi de şey MHP'nin de yükselmesi.
evet, MHP'de yükseliyor şu anda.
Evet. Yani onun oradaki 2-3 puanını oraya getirdi.
Hı hı.
Evet tamam. Hayır yani MHP'nin yükselmesi de iyi bir şey değil.
MHP'den oraya kaydıracağım.
Bu sürecin MHP yükselttiği de iyi bir şey değil.
Evet, evet. Evet. Yani sen onu böyle bilgi ver, böyle yapıyorum. Bilgin olsun. Tamam.
Tamam oldu abi.
Alo.
Adaş çok teşekkür etti hassasiyete.
Hı hı.
MHP'den o tarafa.
Tamam, öyle yapıyorum.
MHP'den. Tamam.
Tamam, öyle yapıyorum. Tamam abiciğim, merak etme.
Anlaştık. Oldu, sağ ol.
Tamam, sağ ol, bay bay.